Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Sarp Saruhan. on üç yaşındayım, Bilnet okullarındayım. Ee, mevkim on numara. on numara oynuyorum. Ee,
Evet, Denizli İdman Yurdu'nda oynuyorsun değil mi?
evet.
Nasıl geçiyor? Ee, haftalar geride kaldı. Geriye bakacak olursak neler söylemek istersin?
Ya geride ilk önce kötü başladık. Ama sonra yenmeyi de bildik. Yani ilk bir üç dört maçımızda tam bir şeyi yakalayamadık. Formumuzu yakalayamadık ama son maçta bir sıfır kırmızı kartla galibiyet, galibiyetimizi aldık. Güzel bir maçtı, sevindik. Şimdi deplasmana gideceğiz. Oradan da üç puana dönmek istiyoruz.
Hazırlıklar nasıl geçiyor Burdur maçına?
Burdur maçını çok konsantreyiz. Güzel antrenmanlar yapıyoruz. Güçlü, kuvvetli bir antrenman geçiriyoruz.
Kazanacağız diyorsun.
Evet, maçı inşallah alacağız.